Evet gençler, bugün kule yapacağız. Hadi gel kanka. Bugün Ender incisi arayacağız. Oğuz'un tipi şöyle bir şey. Küçücük kafası var. <laughs> Baktıkça gülüyorum. Ben de bayağı dev bir şey oldum böyle.
Çok güzel ya.
Aynen, bayağı eğlenceli güzel bir şeyler yaptık.
Arkadaşlar bir de biz X kasma yeri yaptık işte. Şuraya bak.
Onları kes abi, bayağı bir XP kası. Ben 30 level oldum bu arada, biliyor musun kanka? Bayağı kastım yani level.
Ben 17'lim ya. 17'yim yo. Ne yapıyorduk? Kule baskını mı yapacaktık abi?
Aynen öyle. X'e bastım bakayım en yakın kule nerede var? Kule görünmüyor ki sanki. Var da ben mi görmüyorum? Kule lazım bize.
<laughs> Arkadaş kızdı.
<laughs> Kanka kule göremedim.
Kanka o açık mavi şeyden kaldı mı? Abi 60 tane süper diamond dorumuz daha var.
Hadi ya. Şey vardı bu, ha şurada 3 tane var. Dinozor portalı için 3 tane, ha, 6 tane de burada var. 9 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane gerekiyor ya. Bir tane daha lazım onlardan. Sende şey var mı, bu dinozor portalını yapmak için taş var ya.
Kanka ben ne varsa chest'e koydum biliyor musun?
Ha, o zaman bir tane ihtiyacımız var. Neyse onu hallederiz bir ara. Şimdi kule bulmamız lazım kanka. Sen ne yapıyorsun?
Kanka bu diamondları blok yapıyorum.
Ha tamam, sen yap o zaman.
Hani yer kaplamasın.
Tamam, ben de kule arayacağım. Bulduğumda TP atarsın bana. Aha buldum, bir tane kule buldum. Hem de Nether kulesi. Uuu. TP TP at, TP at.
Geliyorum Pikachu.
Pikachu gel buraya. Neredesin?
Laptopla.
Aha tipe bak abi.
Ben içinde doğdum.
Gördükçe gülüyorum, gel. Ne diyorsun lan? <laughs> Ya kardeşim bak burada burada gel.
Nerede Leo? Nerede yok kule? Kule nerede yok?
Bak.
Kasipyo. Kasipyo.
Oo, Cassiopeia ben, sen at adam. Gel, neredesin lan, kaybettim seni.
Ben hacker'ım. Ne hacker'ımı? Hacker'ım.
Gel gel. Benim ismimi görüyor musun?
Neredesin?
Kardeş.
Kanka particle'ları görüyorum. He tamam seni de gördüm. Uuu bu ne lan?
Gel bak. Kule var.
Gençler bu arada Aykut bana hiç söylemedi kule olduğunu. Ben böyle kuleyi şey zannediyordum. Normal hani bildiğimiz beyaz kuleden böyle olduğunu bilmiyordum.
<laughs>
Kanka niye söylemiyorsun sen bana ya?
Kanka işte böyle, Allah iskelet var içeride, gel dal dal dal.
Abi şey var ya.
Allah, yalnız önüme geçme. Tek yiyebilirsin yani. Oha lan, spawnerlara tek atıyorum.
Yün var, kömür var. Ben ip var bir de aldım kanka, ne olur ne olmaz işimize yarayabilir.
Tamam al al. Ben 31 level oldum lan.
Şu ruh kumu çok sıkıntılı.
Allah, burası biraz kalabalık sanki.
Keşke bana da salmak bilsen.
Ha tamam, al XP'leri sen al. O zaman spawnerları sen kır kanka. Spawnerlar çok XP veriyor çünkü.
Fark etmez kanka ya.
Yok oğlum, ben 31 level oldum zaten. Sen kas biraz. Kır o spawnerları. Allah, yukarıdan örümcek düştü lan.
Ya chestlerden o büyük kafama atlıyor. Lan ne yapıyorsunuz?
Ha. Sen spawnerları kır, spawnerları.
Kanka ben bu seride böyle bir 150 level falan görmek istiyorum.
Ha çok beklersin.
<laughs> Zor ama olsun, yapacağım. İnanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır kardeş. Olta mı buldum? Olta buldum. Tamam, şey yapacağım.
Tamam, o spamları kır gel kanka.
Tamam, örümcekleri fıçı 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 yapacağım.
Bu arada biz niye kule yapıyoruz onu da söyleyelim.
Havalara fırlatacağım.
Biz şu anda Ender incisi arıyoruz. Ender incisi bulmak için. Çünkü kulenin en üstünde bazen çıkıyor. Ender incisi lazım bize. Onu da ne yapacaksınız derseniz bir tane portal var böyle ışınlanma portalı. Ondan yapmayı düşünüyoruz. Bir de Ender Dragon için lazım biliyorsunuz.
Yani.
O yüzden Ender incilerini toplayacağız.
Ama arkadaşlar bir de Dragon'a git.
Allah!
Lan ne oluyor? Neresi patladı? Bu ne lan?
Boss geldi lan. Tek yedi lan. Tek yemedi de 2-3 tane vurdum öldü yani.
Abi sıçtım, ne yapıyorsun?
Korktum ben de chest'i açtığın için düştü.
Ah, Ender incisi 2 tane burada.
Çıktı mı çıktı mı? Al hemen al onları. Birazdan kule patlayacak. Al onları kaçalım.
3 tane aldım.
Su var mı aşağıda? Var. Ben atladım.
Duduk. Aa, patladı gitti.
Aa! Öldüm. <laughs> Abi. Kule patladı atlayamadım. Sen de mi öldün?
Ben de öldüm.
Neyse ya en azından itemları kaybetmiyoruz. Ben çok saçma öldüm biliyor musun? Kule patladı yere yapıştım atlayamadım. Suya atlayamadım.
Aynı şekilde ben de arkandan gittim. Sen ama suya çok yakın düştün. Ben direkt flik şlap diye yapıştım yere.
Aynen. Baya yakın düştüm ya. Atlasaydım suya düşerdim de atlayamadım. Tipe bak abi kafan çok komik. Şu kafanı büyüt istiyorsan. Gördükçe gülesim geliyor. Hadi gel şimdi bak bunun en altından başlayalım. Gel şöyle biraz aşağı ineceğiz. Kıralım orayı. Aşağıdan başlayalım. Şöyle girelim işte dallama gibi gir ya.
Aa, sana oltayla vuramıyorum. Çarpıyor, geri geliyor bana.
Hadi ya. Bana niye vuruyorsun oğlum sen hayırdır?
Zevk meselesi de yani, niye vuramıyorum?
Allah kafama bir şeyler düşüyor kanka yardım et.
Umurumda değilsin.
Gel gel buradan çıkalım. Oğlum bu kulenin girişi nerede lan? Çok saçma bir yerdeyim şu anda. Kanka sen neredesin? Kuleye girdin mi?
Girdi.
Tamam ben de geldim. Bu ne saçma bir kule lan.
Hi guys.
Kulenin en altından girdik lan. Allah! Burası biraz kalabalık.
Kanka ben seri seri çıkıp spawnerları kırıyorum. Sen chestleri kontrol et.
Tamam tamam zaten chestlerden bir şey çıkmıyor ya ilk katlarda. Bir son katta işte ender incisi çıkıyor. Sen seri seri çık ben slotları keserim.
Dur, Enderman var, onu keseyim, belki Ender incisi çıkar.
Aynen varsa kes.
Çıkmadı. Çıkmadı.
Kanka sen spamları kır ya ben bakarım buralara.
Tamam kanka. Aa, Ender incisi çıktı Enderman'dan.
Ciddi misin? Süper ya sen bayağı şanslısın bak.
Vallahi hep çıkarıyorum, niye bilmiyorum.
Abi bu çok az katlı ya. Niye bu kadar hızlı boss katına geliyoruz?
En sondaki 3 tane şeyi de aldım. Hadi gidelim. Ay, aşağı attım kendimi.
Tamam çok güzel.
Öldürdüm.
Hadi hadi gene patlayacak kaçalım bak. Nerede lan su nerede? Su var mı? Su yok galiba atladım. Ben kaçtım.
Allah, kule patlıyor kanka.
Ne güzel abi. Ben kendimi öldürdüm.
Ha, gene mi öldün? O zaman evdesin sanırım. Değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Bir TP atacağım o zaman.
Evdeyim.
Geldim. Şimdi kanka Ender incilerini ver bakayım bana. Bir Ender incilerini verir misin?
Dur bakayım. Kanka toplam 7 tane var bende. Al chest'e koyuyorum.
Tamam, yolla. Aldım. Şimdi bunlarla ne yapacağız diye soranlar varsa hemen göstereceğim. Şu envanteri bir boşaltayım. Bu ne abi böyle? Şöyle hepsini bir atalım. Tamam. Şimdi bunlarla şunu yapacağız. Bu telepet midir nedir? Bunlardan yapacağız. Bunlar ne? Işınlanma aleti. Yani birini bir yere koyuyorsunuz, birini bir yere ve oradan oraya ışınlanıyorsunuz. Şimdi göreceksiniz ama redstone...
Işınlayıcı.
Aynen. Anlayacağınız üzere ışınlayıcı. Redstone topladık mı biz? Ha, varmış, tamam. Süper redstone.
Redstone bayağı topladık abi. Bayağı topladık.
Şunları al abi şöyle. Bayağı da hızlı pişiriyor ha bu fırın.
Çok hızlı fişek ya.
Aynen aynen. Şimdi nasıl yapılıyordu bu?
Çatır çutur çatır çutur.
3 tane cam. Aa, iron block lazım. Bakalım ironlarımız nerede bizim?
Ay ayranımız hiç yok ama.
Tamam, pişiririz. Süper iron toplamıştık ya.
Tabii şaka bunlar yani. Al kanka dolu yani.
Varmış oğlum, 16 tane iron hazırda varmış.
Yok var şaka bunlar diyorum ya.
<laughs> Hemen şuradan bir tane demir blok. Şöyle.
Tane, 3 tane değil ya. Kömürümüz yok mu? 7 tane.
Ay, camları chest'e koymuşum ya, dur.
Kanka taşınacağız değil mi bu evden? Hiç ışıklandırmayayım etrafı. Yani ev değil kulübe. Taşınmamız şart.
Yani buradan çıkacağız. Böyle ev mi olur? Tipe bak.
Aa Nether portalını yapmışsın.
Ha, yaptım. Oğlum onu ikinci bölümde yapmıştım. Yeni mi görüyorsun?
Seni takip etmiyorum kanka, ben böyle oyun oynarken böyle bakıyorum etrafa, kendimi geziyorum böyle. Çok şeyler yapıyorum. Bu elinde ışık tutunca çok güzel oluyor.
En üstte de cam koyuyoruz sanırım. Aynen şöyle. Aha, yaptım, evet. Şimdi bunu bir gösterelim. Mesela şunu bir çık evin içine koyayım. Şöyle. Buna da bir isim koyalım. Mesela ben buna ev diyeceğim.
Ev.
Aynen.
Değil ev deme sakın, kırarım bak.
Dedim kanka. Pardon, tamam, kırarız sonra, bekle bekle. Sonra kırarız, bir göstereyim, sonra kıracağız. Mesela birini evin içine koydum. Birini de... Aa, creeper var, şunu bir keseyim. Birini de şöyle şuraya koyuyorum. Buna da test diyelim. İsmi test olsun. Sonra enter'lıyoruz ve oha lan, benim elim ne kadar büyük gözüküyor ekranda. Şey, tipim uzun ya. Sonra bunun üstüne gelip böyle uzun bir süre bekliyorsunuz. Biraz bekletiyor böyle. Evet, hadi. Bayağı bekletiyor sanırım.
Hadi.
Kardeş bu niye çıkmadı? Bozuk mu lan bu? <gasps>
Kanka çıplak elle yapacağım onu. Çıplak el işte pardon.
Ha, öyle mi?
Aha.
Tamam, aynen lan. Bakın mesela burada eve gidiyorum. Test istediğim yer. Mesela eve tıklıyorum. Direkt eve spamlanıyorum gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir şey. Bu arada kanka dur dur. Bizde bayağı diamond var. Şey yapacağım ben. Diamond portalı yapacağım oğlum. Bayağı diamond'ımız varmış.
Yapalım abi.
Yapıyorum ben.
Ama istiyorsan buraya yapmasak mı? Ya da yap ya.
Ha yap zaten, diamond çok var ya.
Yani gider. Aa, beni sal oraya kanka, ben çok şeyim o konularda. Sal keserim her yeri biçerim.
<laughs>
Hatta dur bakayım şöyle bir şeyler yapayım. Her şeyi.
O zaten 13 tane diamond blok yapmışsın sen. Chest'te varmış.
Aha, yaptım yaptım.
Desene.
<laughs> Şimdi sadece kazmayla bekliyorum kanka. Orayı açmanı bekliyorum. Tipe bak. At adam artık küçük kafalı fahişe.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Neredesin?
Arkadayım bak. Değil mi?
<laughs> Gel bakayım. Ha, arkanda mısın?
Arkandayım bak.
<laughs> Ben de <laughs> diğer tarafa bakıyorum. He, güzelmiş. Hu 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 hu. Hadi dur dur, portalı yapıyorum değişik. Kişne bakayım be <laughs> at gibi.
Yapamıyorum ama olsun.
Olduğu kadar. Şimdi bekle bakayım. Bunun şeyi var bir de, portal açıcısını yapacağız da o nasıl olacak? Heh, şurada. Bakayım diamond. Heh, şundan yapacağız. Bundan heh, kolaymış lan. Bize çakmak taşı vardır umarım ya. Dur, vardı sanırım, ben gördüm onu.
Var galiba ya.
Lütfen olsun. Ne oluyor lan? Ha.
Katliam yapıyorum ben burada.
Ha, benim envanterde varmış zaten.
Katliam.
Chest'e niye bakıyorum? Şunu şuraya bir dakika. Stick yok lan bende. Şu iki stick'i alıyoruz. İki miydi? Kaç tane yapıyorduk? 3 stick lazımmış ya. 14 tane stick var burada, bunu alıyoruz. Şu şekilde. Onun dışında şunu şuraya koyuyoruz. İki tane de şöyle. Tamam, yaptım. Çok da güzel oldu. Gel hemen portalı açalım, bir içeri girelim kanka. Gel benimle.
Gel.
Senin kıçın ne büyük lan, öyle atsın ya. Hop bastım ve açıldı. Hadi girelim.
Oo çok seksi.
Yes.
Ben gidemedim. Evlatlık gibi kaldım. Ha geldim tamam.
Geldin geldin. Oo, bunlar bildiğin diamond block.
Abi.
Gel gel gel, bayağı bildiğin diamond var.
Abi çok güzel lan.
Havada mavi oğlum, maviyi de çok severim. Her yer masmavi lan, çok havalı.
Abi çok güzel yapmışlar. Bir de arkadaşlar bu normal The Forest'ta falan girdiğimizde lag oluyordu yani çok büyük olduğu için falan. Ama burada hiç öyle lag olmuyor. Girdim mi direkt çat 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 yapıyorsun her şeyini.
Aynen. Allah, bayağı yaratık var ama içeride yaratık olması biraz sıkıntı. Ama aslında bir yandan da iyi XP kasıyoruz.
Sence umurumda mı?
Değil. <laughs>
Tamam kanka sen git, ben 5-6 saate gelirim.
Allah Allah. Bütün şeyi sömürecek, buradaki diamondların hepsini alana kadar kıracak hepsini.
He.
Aç gözlü.
Mutlaka. <laughs> Ben hayatımda bu kadar diamond'ı bir arada görmedim abi. <laughs>
Ben de görmedim de portalı kaybetmeyelim bak. Tamam, yavaştan bitirelim ya bence. Zaten iki tane kule yaptık. Ender incilerini topladık. İşte portalı gösterdik. Ya portal dedim, ışınlanmayı gösterdik. Onun dışında işte diamond portalı yaptık. Bir şeyler yaptık ya. Bu bölüm biraz kısa olacak ama yapacak bir şey yok. Gençler bu arada sol altta gördüğünüz gibi saat 1:22. Yani şu an gerçek saat o. Gecenin yarısında çekiyoruz videoyu. Biraz yorgunuz. O yüzden fazla da uzatamayacağım. Kusura bakmayın. Gençler videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.